Burada CHP'ye ne gibi yaptırımlar çıkar? Anayasanın 67, 68 ve 69. maddelerinin ihlali konuşuluyor.
Evet, evet. Burada iki sonuçla karşı karşıya kalabiliriz. Birincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılması. Kısmen ya da tamamen Cumhuriyet Halk Partisi hazinenin gelirlerinden men edilebilir. Parti içi demokrasinin ihlal edildiğine atıfta bulunuyor kararda. Şimdi bunun şöyle bir sonucu çıkar. Yarın bir gün bu iddialar, bu tespit edilen belgeler, bilgiler ışığında Cumhuriyet Başsavcılığında konuyla ilgili bir iddianame tanzim edilir ve hemen sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu konuyla ilgili yöneticilerine bir ceza verilirse Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı anayasanın 67. 68. ve 69. maddesini ihlal ettiğinden dolayı, anayasa maddelerini ihlal ettiğinden dolayı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Anayasa Mahkemesi'ne bir kapatma davası açmak zorundadır. Önümüzdeki süreçte biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde birçok krize daha tanıklık edeceğiz.
CHP bugün CHP ile mücadele ediyor.
Bu süreç biraz daha farklı diğerlerinden.
Kurultayda, yani CHP kurultayında hukuken de en güçlü gördüğünüz ihtimal hangisi?
En doğrusu da şu bence, Kemal Bey'le yönetim ekibinin tekrardan göreve gelmesi. Benim bir şey çok zoruma gitti.